Falan boyadım. Hazır mısınız?
Evet, başlatıyorum. Başlattım.
Ah ah, İstiklal Caddesi gene kurmancı kaynıyor yol. Ay, sağıma baksam Mardinli, soluma baksam Diyarbakırlı, arkama baksam Gaziantep'li, öne baksam Urfalı diyorum. <laughs> Arkadaşlar size bir söyleyeyim bakın. Ee, diyorsun ya kurmanç yirmi milyon otuz milyon, asla. En az bu ülkede elli milyon kurmançı yoksa ben de tekrar dönüp erkek olacağım. Döneceğim. Yemin ederim herkes kurmanç ayol. Vara vara diyorum, herkes geliyor üstüme üstüme. Vara vara deyince herkes üstüme üstüme geliyor. Ne diyorum?
Vara vara nambuka.
Evet. Bayılıyorum.
Kütür kütür.
Kurmançı erkeklerine. Vara vara kurmancı çıkı çık çık ekle havalı olsun.
Naci, naci.
Vara vara kurmancı çıkı çık çık es kurbani nambuka diyorum bakın.
Vara vara naci. Hadi.
Boy bir doksan. Bazı cüceler geliyor bir buçuk metre yanıma, ben de iri çıkıyorum. Aslında normal boyutlarım budur. Tabii. Kütür kütür karıyım. Duvardan duvara halıyım. <laughs> Ay.